Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alper Oyunda. Bugün sizlere e, ücretli oyunları, yani Google Play'deki ücretli oyunları, böyle beş lira iki lira falan, onları nasıl ücretsiz indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. E, Black Mart Alpha denen bir site. E, fazla uzatmadan hemen Google'a yazıyorum. Dikkatli dinleyin lütfen beni. İzlemeniz çok önemli. Şöyle yazıyorum. Black. E, uygulamanın adı arkadaşlar Black Mart Alpha A P K indir yazacağız. Hemen yazalım. Aranızda bilenler vardır bu uygulamayı. Black Mart. Burada Black Mart birleşik yazılıyor. Onu da söyleyeyim. Sonra abi neden çıkmıyor, sen bize yalan mı söyledin demeyin. A P K indir arkadaşlar. Evet. Hemen siteye git diyelim. Yükleniyor site. Ve arkadaşlar böyle bir e, yer çıkıyor. Burada diyor ki ilk satırda Android Black Mart Alpha A P K programı indir. Ceptenet. Evet. Bu siteden indireceğiz arkadaşlar. Giriyoruz bu Ceptenet sitesine. Tıkladım ben şimdi, girer. Evet abi. Şöyle bir e, site gelecek karşınıza tıkladığınızda. Burada arkadaşlar hiç aşağıları falan inmiyorsunuz. Bu sayfada kalıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz abi? Abi Black Mart şurada gördüğünüz gibi e, yanında dosya bilgileri diye bir yer var. Orada işte anlatıyor. Yükleyen İlker seksen altıymış bu arada. Tablete indir diyoruz buradan. Ve bunu buradan tablete indiriyoruz. Ben daha önce indirmiştim. Size sadece göstermek amaçlı. Buradan bunu indiriyoruz arkadaşlar. Ve buraya yükleniyor bu. Hatta şöyle çıkayım. Göstereyim sizlere de. Evet bakın. Mesela ben yükledim abi. B işareti olan tıklayalım mesela abi. Önce bir Google Play'e girelim. Ee, ücretli bir oyun seçelim. Sonra onu indirelim. Mesela arkadaşlar e, bir oyun var. Yazalım. Ben indirdim çünkü. Mesela evet. Crocodile Simulator arkadaşlar. Aa, bakıyorum. Yok galiba. Neden? Bir saniye tekrar aratalım. Wildlife Simulator Crocodile. Evet tıkladık. Evet çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu normalde paralı. Gerçekten paralı. E, iki buçuk lira Android'de. Şimdi ben bunu nasıl indirdim? Hemen şöyle Bakın. Benim kategorimde de var şurada Crocodile Sim. D R Parking dördün yanında görüyorsunuz. Arkadaşlar Black Mart Alpa'ya girdim. Şurada arama yerinden yazdım arkadaşlar. Mesela yazalım. G T A indirmek istiyorsunuz. G T A. Aratalım. Evet. Çıktı galiba. Bakıyorum. Yanlarında free yazıyor. Bunlar ücretli, ücretsiz olanları arkadaşlar. Aşağılara inelim. Evet. Diyor ki arkadaşlar G T A üç. Evet. Hemen tıklayalım. Bunu buradan indiriyoruz arkadaşlar. Şuraya yükle diyor yanda. G T A üçü indirelim. Burada yüklüyor. Şu reklamı kapatıyoruz. Güzel, bayağı da hızlı yükleniyor. Black Mart Alpha oyunları çok hızlı indiren bir A P K uygulaması. İndirmenizi tavsiye ederim. Ee, Google Play'deki ücretli oyunları ücretsiz yapabilirsiniz bu sayede. Evet, yükleniyor şu anda. Hatta şuradakinden de bakabiliriz. G T A üç yükleniyor diyor. Evet, yüklensin abi. Evet. Arkadaşlar oyunlar kusursuz açılıyor. O yüzden sakın bana küfür falan etmeyin. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum zaten. Yani oyun açılmıyorsa arkadaşlar sizin telefonunuzdaki bir sorundur. Evet, bu çıkıyor arkadaşlar. İleri diyoruz. Kur diyor. Kuruluyor şu anda. Çok iyi. Evet. Bazı bunun gibi A P K uygulamaları da var. Örneğin Mobi Market, Mobigen. Bunlar da dahil. Ben Black Mart Alpha'yı tercih ederim. Evet, çıkalım Black Mart Alpha'dan. Çıktık. Evet, gördüğünüz gibi G T A üç çıktı arkadaşlar. Buradan bilirsiniz. Ben şimdi oynamayacağım. Sürpriz olsun size. Ve bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.